<clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Bursa Milletvekili Sayın Kayıhan Pala. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bursa'daki yatak sorunu, yoğun bakım yatağı sorunu ve hastanenin zamanında yetiştirilememesiyle ilgili bu önerge üzerine söz aldım. İlk olarak şunu söyleyeyim. Bursa yıllardır sağlık alanında çok geri bırakılmış durumda. Bakın, Türkiye'de nüfusu en fazla olan ilk 10 il içerisinde Bursa'nın durumu. Kırmızı gördüğünüz yer Bursa. Bu ne demek? Bursa'da <clears throat> 10 bin kişi başına düşen yoğun bakım yatak sayısı 4,8. Türkiye'de 10 bin kişi başına düşen yatak sayısının en yüksek olduğu il Gaziantep, orada 7,6. Soru şu, Gaziantep'te 7,6 yatak varken niye neredeyse bunun yarısına yakın yatak Bursa'da vardır? Bunu tartışmamız gerekir. Hasta yatağı açısından da öyle. Ankara'da 10 bin kişiye 41 yatak düşerken Bursa'da burada gördüğünüz gibi maalesef bu sayı 26. Şimdi bu kadar sıkıntı uzun zamandan beri devam ettiği halde, uzun yıllardır bu problem karşımızda durduğu halde maalesef örneğin Bursa Şehir Hastanesi açılırken de bu problemi çözmek için adım atılmamıştır. Ne gibi? Bursa Şehir Hastanesi 1155 yatakla açılırken maalesef 1074 yatağı olan hastaneler kapatılmıştır. Örneğin şehir içindeki Bursa Muradiye Devlet Hastanesi gibi, Profesör Doktor Türkan Akyol Göğüs Hastalıkları Hastanesi gibi ve Zübeyde Hanım Doğum Evi gibi. Tabii aslında şehir dışında olup da adına şehir hastanesi denilen bir hastane açınca şehir merkezine 20 kilometreden daha uzak, şehir merkezindeki insanlar ister istemez o uzaklığa gitmek yerine özel hastanelere başvurmaya başlamıştır. Ve maalesef Bursa özel hastane sayısının bu kısa süre içerisinde en fazla artış gösterdiği illerden birisi olmuştur. Şehir içindeki devlet hastaneleri kapatılırken şehir içinde yeni maalesef özel hastaneler açılmıştır. Bunları daha önceki Sağlık Bakanı'na ilettik, yeni Sağlık Bakanı'na ilettik ama sorun bir türlü çözülemedi. Ben bu önergeye konu olan Ali Osman Sönmez Devlet Hastanesi'ni son birkaç ay içerisinde 4 kez ziyaret ettim. En son geçen hafta ziyaret ettim. Maalesef çok ciddi bir durumla karşı karşıyayız. 2020 yılında açılacağı ilan edilen bu hastane ki eğer açılırsa 1315 yatağı olacak. Bunlardan 231'i yoğun bakım yatağı olmak üzere. 2020'de açılamadı, 21'de açılamadı, 22'de, 23'te derken buradaki konuşmada söylendi. 2024 yılının Mart ayında Sayın Cumhurbaşkanı 3 ay içerisinde açılacağı sözünü verdi. Bakın Mart'tan sonra şimdi Ekim ayı bitmek üzere. Eğer bugün ciddi bir şekilde konuya eğilinirse benim izlenimim odur ki eski bir başhekim olarak bir yıldan erken açılma şansı yok.
Dolayısıyla bu hastanenin açılmasının bu kadar geri karşı karşıya bırakmıştır. Değerli milletvekilleri, bu hastanenin açılması için çaba gösterirken buradan kayıtlara da geçsin diye özellikle söylüyorum. Sakın başka devlet hastaneleri kapatılmasın. Çünkü Sağlık Bakanlığı bu hastaneyi açarken uzun zamandır hizmet sunan Çekirge'deki devlet hastanesini kapatacağı mesajını vermiştir. Eğer siz Çekirge'deki devlet hastanesini kapatacaksanız o zaman bu hastaneyi açmanın Bursa'da çok ciddi bir katkısı maalesef olmayacak. Bu arada Bursa demişken Bursa'da başka sağlık skandallarının olduğunu da söylemem gerekir. Şu anda devlet hastanesi ihalesini almış bir şirketin MR ve tomografi görüntüleme raporlarındaki hata nedeniyle bir hastanın öldüğüne ilişkin bilgiler biliyorsunuz Bursa basınında yer alıyor. Konuşmalarımı bitirirken Türkçe bilmeyen doktorların Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Yenişehir Devlet Hastanesi aciline atanmış olduğu bilgisini de